Motoru, tamam şeyini, e, motorunu.
Tam şuraya deme hocam.
Aldık hocam.
Evet.
Ha, onu da tekrar saracak mısınız?
Şimdi bakalım.
Alın elinize.
Şimdi bakalım neymiş bunun boyu.
dört, dört var mı? dört beş.
Burada tahta bir cetvel vardı.
Burada bir metal cetvel
Ne oldu?
Buradan girmiyor
Tamam.
Tahta bir Sahip hocam
gibi buradan.
Şimdi yaklaşık
cetveli.
Seninki benim.
dört buçuk santim.
Evet, dört buçuk santim.
dört buçuk santim. Ne yapacağım?
Bakayım benimki de dört buçuk.
Böyle bilmiyordum. Geri getirirdik.
Bulursun ya, sağda solda bir yerdedir. Benimki de dört buçuk var. Dört nokta
Dört buçuk.
Yani üç nokta
Dört buçuk.
dört buçuğu biraz geçiyor benimki.
Dört nokta üç.
Yok, dört buçuğu geçmeyeceksiniz. Dört buçuğu geçmeden dur bakayım bir hesaplama yapacağım ben bir.
Yok yok, kendisininki dört buçuğu geçiyormuş hocam.
Benimki geçiyor sanki.
Dört nokta üç hocam.
Benimki, benimkinden altı.
Yanlış anlaşılmasın.
Tamam. dört santim boy, e, dört santim boyunda çap bir santim olacak düzeyde.
Benim cetvel niye bu? Hmm.
Ben ne yaptıydım? dört santim bir parça kesiyorsun. Boy, e, uzunluğu ne olacak? Bir dakika dur bakalım.
Yani bir silindir ka- şeyden bunun çevresi kadar.
Bunu kalıbın gibi yapacağım. Ay anlatamadım vallahi ya. Dur.
Anladım anladım.
Aynen hocam, bir yerde tıkan,
Tıka, şimdi
Aa, şu kadar bir şey yeter
tıkanıklık oldu.
tıkanıklık oldu şimdi, bir dakika bekle.
yani. Öyle mi?
Altı buçuk.
E bu bizim ha dört.
Bunlar dağıtmıyor.
Yani motora kılıf yapacağız.
Motora kalıp yapacaksınız.
Motora kılıf mı?
Kalmadı çünkü.
Aynen aynen.
Evrakla ben uğraşırken Yapacak bir şey yok.
Sıfırdan
Niye?
Kağıtları nasıl
Sıfırdan motor mu?
Tamam,
Ona da yapacak bir şey yok.
Ha, şuradan yaparım ben.
şunu yapacağım. Şu taraftan
Ya
Şimdi net ben size bir
daha
sen şimdi alacak parayı bastırdık aldık
ölçü vereceğim, merak etmeyin.
Altı buçuk.
Yok yok, altı buçuk değil.
Bizim oraya geldi, oradan da aldı.
Yani yapacak bir şey yok.
Neyse bak, bakarız, yapacak bir şey yok.
Artık bizim oldu.
Ben o tarafa gidiyorum o zaman. Sizin bilgilerinizi alayım. Engin bilgiler sizde kalsın.
Kalemini al mı?
Olur, sıkıntı yok. Biz de hallederiz.
Şuradan hocayı izle istersen. Sardım.
Şu evrağı vereyim diyecektim de. Bunlar şimdi toplamayacakmış hocam birazdan.
Şimdi toplamayacakmış hocam.
Ama ben eve götüremem.
Hemen sarıp yapıştıralım, içinde kalsın.
Ama
Niye?
Krem yapacağız.
toplamıyorum diyor.
Bizim ekip arazi.
Zula yap, ne diyelim.
Şey mi olsun?
Ya düştü.
Toplam arkadaşlar.
Üç nokta altı.
dört santime üç nokta altı.
dört santim üç nokta altı.
dört santime üç nokta altı bir parça kesiyorsunuz.
Hocam üç tane ondan.
Kenarlarını zımparalıyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Şu konik kısım gibi yapıştırıp
üç nokta altıyı ben buradan nasıl göreceğim ya?
kıvırıp motor yatağını yapıyoruz ama pudralayın.
Bırak.
Tamam mı? Motoru.
Motoru.
Bu konik kısmını hatırlıyor musunuz nasıl yaptığımı?
Evet.
Hah. Ne yaptım? dörde üç nokta altılık parçayı kestim mi?
Tamam.
Kestim. Dörtlük uzunlama benim şey yapacağım. üç nokta altı onun çember.
Sardım.
Onu da dört yapsak.
Kalın olur. Çünkü motorun içine vereceğim ya şeyini. Ne yapıyorum? Zımparaladım mı?
Evet.
Zımparaladım. Ters çevirde bu tarafta zımparaladım mı?
Ters.
Evet.
Zımparaladım. Pudrayı döktüm mü?
Motora
Motora. Al bunu buradan sar ve yapıştır. Ama motora buradan ne yapacaksın?
Geri çıkartacağız değil mi?
Geri çıkartacaksın.
çevireceğiz.
Çıkarttığın, yaptığın olan bu motor yatağını ne yapacaksın?
Tam ucuna.
Şimdi balsaları kestim hocam da.
Hah. Şimdi bakın. Şuna dikkat edin. Şimdi ben burada yaptırmadığımın sebebi neydi? Gelecek olan motorların ben şeylerini bilmiyorum dedim. Çaplarını.
Evet.
Ben bir santim olarak yapıyor ama ayarsız bir şekilde bir şey yaptıysa ben buna göre yaptırırım. Bu da bundan kalın gelirse al bunun içine girmez. Yani yaptığınız olan kalıbın içine girmez. Bir de şunu e, yapın. Eğer ki bunun ucu, bakın kalıbınızın ucu eğer şeyse, darbeden bir tarafı zedelenmiş ya da başka bir şeyse, çıkıntı gibi bir şey varsa, sen bunu bunun üstünden hani buraya takacağım ya, çıkartacağım zaman ne yapar? Tıkanır. Eğer öyle bir şey varsa getirin bir şekilde ben bunları eğereyim.
Yok, Onu oraya takmadan direkt buradan yapamaz mıyız?
Hayır. İlla kalıba ihtiyacım var.
Kalıba Hmm.
Tamam, kalıptan yaptım. Ben bunu aldım. Bu da düzgün. Geldim bunu buraya koydum mu? Koydum. Zaten burada kilitlenecek kalacak. Değil mi?
Tekrar üstüne diğerini geçiririz.
Heh. Ne yapıyorum? Al. Buradan bunu geçir. İttir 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 ittir. Buradan buraya kadar çıktı mı?
Yani
Çıktı. İçine de ben pay bıraktım mı? Bıraktım.
Tekrar geri.
Bıraktıktan sonra ne yapıyorum? Geriye doğru ittir. Yukarıya doğru ittir. Yani çıkart bunu.
Japon.
Boşa çıkarttım mı? Çıkarttım.
Yatır.
Boşa çıktıktan sonra ne yapıyorum?
beş yüz iki ile.
beş yüz iki ile.
Tamam.
Olayı bitir.
Şunu
Ama neye?
Şapkayı yap- Şapkayı yaptığımız gibi.
yaptığımızda aynı mantık.
Heh, aynısı. Ama neye dikkat edeceksiniz?
Aynı hizaya gelecek.
Şunlar aynı hizaya gelecek. Tabii bu
İçeri ne kadar girecek hocam?
yaklaşık bir beş milim girsin.
beş milim. Tamam.
O zaman beş milim
Ya
Ne olacak onda?
daha yüksek yapacağız. Pay bırakacağız beş milim.
Neyi?
Zaten ona göre söyledi hocam.
Ya sen, o fark etmez illa. Birebir diye ben bunu oturtturmayacağım.
dörde üç
O sıkıntı değil benim için. Tamam. Anlaşıldı mı?
dört yüksek dört yükseklik.
Dışarıda mı kalacak? Ona rağmen dört mü yapacağız?
Hayır, dört yap ki içerideki o paydan ben çıkart diye ben şey yapıyorum.
Evet. Yükseklik dört
Şöyle olacak yani.
dört nokta üç mesela bunun boyu. Ona göre ne yapmam lazım?
İçeride kalsın dedim, yüksek.
Tamam.
Mantıklı beş yapmam gerekmiyor mu?
Otomatikman.
Hayır.
Hayır hayır.
Şunu kasten söylüyorum. Buraya oturtacağız dediniz ya, bunu da içine koyacağız.
Evet, dört dedik, daha
Ondan kaynaklı söylüyorum.
Bunun bir çıkıntısı mı olacak?
Bu içine- Dışarıdan olacak aynen. Yoksa içine tam
Evet.
Böyle olacak, böyle böyle.
Motor dışarıda kalacak.
Aha, dışarıda kalacak.
Motor dışarıda kalacak.
Dört
Siz
dört nokta üçte dört mü yapacağım?
Oktay hocam.
dört yapın.
Evet,
dört yapın. dört yap.
Tamam.
Nereye pudra-
dört yap. Onda bir sıkıntı yok.
Hangi ucu dışarıda kalacak bunun?
Pembe ucu mu? Pembe ucu mu?
O fark etmez o.
Sonra
Fark etmez. Onu ben en son takacağım. O hiç önemli. Onu kafana takma.
Şimdi- Bunu
Hiç kafana takma onu. Onu o konuya geldiği zaman anlatacağım. Onun onunla alakası yok. Sadece kalıbını yapıp çıkartıp takın oraya.
Bunu yaptığımız zaman motor bunun içerisinden kendini ileri doğru ittirip de içine doğru girmeyecek mi?
Neyi?
Bunun önüne bir tıpa yapmıyoruz, bir şey yapmıyoruz. Kapatmıyoruz.
Şuraya bir kapak koysak.
Yani bura dört oldu.
İleri doğru gidecek o.
Ya içi barut dolu ateşleyici işte ya.
Aynen.
Motor bu sefer ileri doğru gitmek istiyor ya.
Şöyle.
Onu ben anlatacağım.
Bir dakika şöyle yapacaksa.
Siz bunu yapın diye şey yapıyorum.
Evet.
O motor konusu ayrı.
Ha tamam.
Daha oraya gelmediniz. O
Ha tamam.
Biz gövdeyi tamamlayacağız şimdi.
safhada değil. O safhaya gelene kadar senin
Benimki de burada.
Tamam.
Hayır bunu şey yapacağız ya.
hayır hayır. Sen ilk önce bak.
Sonra pudralıyorum.
İlk önce bu ana kısımlar oluşur. İlk etapta.
Pudra burada mı arkadaşlar?
Motoru pudralıyorsun.
Gövde, konik, motor kısımları oluşur.
Önünde işte.
Sonra bunları birbirlerine birleştirirsin.
Motoru pudralıyorsun.
İşte birleştirdikten sonra bir daha bunun
Ha, pardon.
Motoru pudralıyor normalde.
içine nasıl müdahale edeceğiz?
Neyi? Bu çıktı, bu artık yok.
Öyle dedi de fark etmez.
Ama yaktığımız zaman bu bunun içine gidecek.
Hayır hayır şöyle.
Gitmeyecek. Ben onu bak ne anlatıyorum.
Şu an rahatladım.
Dur. Sen en son safa dersini anlattırıyorsun bana.
Tamam.
Daha
Yapacağım, yapacağım,
Bek.
dur.
yapacağım.
Safa safa gidiyorum ben.
Patlara.
Sen bana bunu yap diyorum.
Tamam.
Gerisine karışma diyorum.
Ben safa anladım.
Ben bugün yazdım.
Tamam.
Şey yapma.
Tamam tamam.
Kafanı onunla bozma şimdi.
Aynı ölçüden
Hayır, yapıştıracağız ya.
Daha diyorsun ki tamam ben...
Yapıştırdıktan sonra bir daha geri dönüşü olmayan yola gireceğiz. O yüzden diyorum.
Nasıl yapıştıracaksın bunu?
on dokuz mu? Sen neydi
Ya az önce biz bunu sağ, şey yapacağız ya beş yüz iki ile.
Evet, bu ya hangi tarih yazdın?
Tamam, hayır. Onun alakası yok ki bunun. Bu gitmeyecek
Bugün niye
on beş yazdım.
bunu oraya.
on beş.
Bu, bu nasıl gitmeyecek biliyor musun?
Salladım ya, çok önemli değil o.
Ben bunun dibine,
Yani ölmesi olması
Sen ne tarih yazdın?
tamam mı?
gerekiyor ya.
Dibine değil. Ben bu tarafa ne yapacağım?
Sorak mı hocam?
Ne kadar gittiğine bakacağım bir.
Sen hangi tarih yazdın hocam?
Hani
Ha?
Hangi tarih yazdın?
tatlı sert mi yoksa bol mu?
Ben on dokuz sıfır bir yazdım hocam.
Tamam mı?
on dokuz.
Cuma günü başladım, ben pazartesi başladım.
Baktım mı? Baktım. O en son safa. Yani senin motor yatağındaki ayarladıktan sonra bunu o ayar safhasının dersi.
O zaman benim yirmi üç her zaman değişmiyor.
Bugün
Ne
Ya hocam
seminerle
yapıyorum? Bu ileri doğru fırlamazsın.
boş bırak, bir şey olmaz ya.
Bak şöyle bir olay oldu.
Boş bırakabilirsiniz arkadaşlar.
Aldım motoru taktı, şeyi taktı.
Neyi boş bırakıyorsun?
Taktın mı dedim, taktı. Ateşle dedim.
He.
Motor, e, model orada kaldı.
Çok önemli değil ya.
Motor fırladı gitti.
Heh.
Kendileri doldurur ya. Lazım olur.
Ne yapacaksın? Paravandı.
Tamam.
Ya da kağıt bant.
Çevresine.
Çevrede bunun birazcık şeyini takacağım. Tatlı sert oraya sokturacağım. O ne olacak? Bu çember o çapın üstünde kaldı mı? Şeyinde. Gitmiyor mu ileriye? Gitmeyecek. Zaten onu tetik-, tetikleyecek. İttir diyeceğim oraya.
Tamam.
Palleri yarın mı yapacağız hocam? Pal kalıpları.
Bir inşallah bakacağım. Şimdi par kalıpları şeylerinizi hazırlattırmaya çalışıyorum.